İyi akşamlar dostlar arkadaşlar karanlık oda yükselenler ve düşenler videomu hoş geldiniz. Şimdi karanlık oda saat 18'de 18.05 arasında gerçekleşen 5 dakikalık seansa verilen bir isim maksimum yüzde 3 yükselebiliyor arkadaşlar aynı zamanda yüzde 3 de düşebiliyor bundan daha fazlası olmuyor. Baktığımız zaman toplamda yüzde bir ve üzerine sadece dört tane hisse yükselmiş birisi. Dab, biri kimpur 1 ışıklar plastikleri de su ben olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar %2'nin üzerine hiç yükselen bile yok. Aslında bugün borsamıza gayet güzeldi ama oransal olarak %1'e yakın bir artış gerçekleşti ama burada herhangi ciddi bir icraat olmamış gibi gözüküyor. Düşen kısımda arkadaşlar SMRVA'yı aşağı doğru bayağı bir çakmışlar gibi gözüküyor. %2.95 5 dakikalık yüzde %2 ya yani %3'e yakın düşürtmüşler. Arkasından Lidya Yeşil Enerji, KGYO, A1 en yenilebilir enerji, PISIL, Özgeyo, HEDEF, Gezinomi, DataGate, Durdo, E data ve YGGO ile OBES arkadaşlar %1 üzerinde değer kaybeden hisseler olarak karşımıza çıkarken aşağı doğru tabloyu kaydırıp şöyle kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan da kontrol edebilirsiniz. En azından ufak da olsa bir merakınız giderilmiş olur arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.